Herkese selamlar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar iki tane parabol sorusu seçtim. Gerçekten birbirinden güzel iki soru. Sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım bazı kuralları sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak şöyle bir parabol çizeyim. Y eşittir fx parabolü. Bu parabolün x eksenini kestiği noktalar fx fonksiyonunu sıfır yapan noktalardır. Bu parabolün tepe noktasının r'si arkadaşlar simetri eksenidir. Yani benim köklerim simetri eksenine eşit mesafede olmak zorundadır. Hemen şöyle de yazabilirsiniz. R eksi x1 mutlak değerce o da eşittir x2 eksi r'dir diyebilirim. İkinci olarak da bir parabol en büyük ya da en küçük değerini simetri ekseninin apsisinde alır. Yani r değerinde alır. Şu tepe noktasında r'ye k dersek arkadaşlar benim en büyük ya da en küçük değerim k'dır diyebilirim. Kollar yukarı doğru olursa en küçük değerim k'ya eşittir. Kollarım aşağıya doğru olursa en büyük değerim k'ya eşittir diyebiliriz. K'yı nasıl bulacağız arkadaşlar? F içerisinde R yardımıyla K'yı da bulabiliriz zaten, fonksiyondan biliyoruz bu özelliği. Son olarak da kökleri verilen parabolün denklemini nasıl yazarız arkadaşlar? Fx eşittir baş katsayısı a olsun x eksi x1 çarpı x eksi x2 şeklinde parabolün denklemini yazabiliriz. Şimdi ben bu kuralları bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirim. Aşağıda fx eşittir eksi x kare artı ax artı b parabolünün grafiği verilmiştir. Parabol x eşittir 1 noktasında en büyük değeri almaktadır. Yani arkadaşlar tepe noktasının apsisi 1'e eşittir. Tam burası arkadaşlar 1 noktası. 1'i getirip yerine yazdığım zaman da en büyük değeri alacaktır. X eşittir 1 doğrusu benim simetri eksenimdir. Kökler arkadaşlar bu simetri eksenine eşit mesafededir. Yani şuralar birbirine eşittir. Hemen devam edelim soruya. 3OA eşittir OB olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. OA uzunluğu K ise OB uzunluğu da 3K'ymış. Neresi K arkadaşlar? Şurası K ise burası da 3K oldu. Şimdi benim köklerim simetri eksenine eşit mesafede olacak demiştim. Şurası arkadaşlar uzunluk K ama A noktasının apsisi eksi K olacaktır. K pozitif bir değer olmuş olsun. Hemen şöyle yazalım. K sıfırdan büyük olmak şartıyla diyelim. Şimdi eksi K'nın 1'e olan uzaklığı K artı 1'dir. O zaman diğer kökümün 1'e olan uzaklığı da K artı 1 olmak zorundadır. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası K artı 1 ise burası da K artı 1 olacaktır. O zaman 1'e K artı 1 eklersem diğer köküm K artı 2 olmuş oldu. Şimdi ben kökleri biliyorsam bu fonksiyonun denklemini çok rahat bir şekilde yazabilirim. Hemen yazalım o zaman. Fx eşittir. Baş katsayımı biliyor muyum? Biliyorum. Burada bana vermiş. Eksi 1 zaten. Eksi 1 çarpımında x eksi k yani artı k oldu. Çarpı x eksi k artı 2 yani k eksi 2 olmuş oldu. Şimdi bilinen noktam neresi arkadaşlar? B noktası. X gördüğüm yere 0 yazdığım zaman sonucum 3k olacakmış. X gördüğüm yere getirip 0 yazarsam yani f0 eşittir. Buraya 0 yazdım arkadaşlar. Burası k oldu. Çarpı buraya 0 yazınca burası da eksi k eksi 2 olmuş oldu. Bunu da çarpınca ne elde etmiş oldum? K kare artı 2k elde etmiş oldum. Bu da arkadaşlar 3k'ya eşitmiş.
2k'yı karşıya atarsam k kare eşittir k oldu. Buradan arkadaşlar k eşittir 0 gelir ya da k eşittir 1 gelir. Şimdi k 0 olamayacağına göre k neye eşittir arkadaşlar? 1'e eşittir diyebilirim. K'yı getirip burada yerine yazarsam fx fonksiyonunu bulmuş olurum. Yani fx eşittir eksi parantezinde x artı 1 çarpımında x eksi 3 olmuş oldu. Bunu da çarparsam şurada eksi parantezini aldım. X'i içeri dağıttım. X kare eksi 2x eksi 3 elde etmiş oldum. Eksiyi de içeri dağıtırsanız eksi x kare artı 2x artı 3 elde etmiş olursunuz. Fx fonksiyonum ne olmuş oldu arkadaşlar? Hemen şöyle yapıyorum. Eksi x kare artı ax artı b eşittir eksi x kare artı 2x artı 3 olmuş oldu. Burada arkadaşlar a eşittir 2'dir, b eşittir 3'tür, a artı b'nin toplamı da 5'tir diyebilirim. Şimdi geçtim bilgi sarmalındaki soruya. Bir önceki soruda vermiş olduğum kurallar bunun için de geçerli olduğu için bu soru için ekstra bir kural vermeyeceğim arkadaşlar. Hemen soruma geçiyorum. Aşağıda fx eşittir 4x kare artı ax artı b ve y eşittir gx parabolleri verilmiştir. AO eşittir 3 çarpı OB, o da eşittir OC olduğuna göre gx parabolünün denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş arkadaşlar. Bu olabilirlik sorusu, yani gx fonksiyonu ile ilgili herhangi bir şey bulduğum zaman direkt şıklardan onu işaretleyebilirim. Şimdi bana verilenleri bir değerlendirelim öncelikle. OB K birimken, bakın burası arkadaşlar K birimken AO da 3K'ymış. AO'yu buldum. Burası 3K. O zaman A'nın koordinatları ne olur arkadaşlar? Eksi 3K'ya 0 olmuş olur. OC de 3K olur o zaman arkadaşlar. OC neresi? Şurası arkadaşlar. Yine C noktasının koordinatları da 3K'ya 0 olmuş oldu. Şimdi parabolün tepe noktasının apsisi simetri ekseni oluşturuyordu. Yani köklerin toplamının yarısıdır arkadaşlar. Önce gx fonksiyonunun tepe noktasının apsisini bulalım. Yani k ile 3k'yı toplayıp 2'ye bölersem 2k elde etmiş olurum. Yani burası 2k oldu. Şimdi fx fonksiyonunun tepe noktasının apsisini bulalım. Eksi 3k ile k'yı toplarsam eksi 2k yapar. 2'ye bölersem de eksi k yapar arkadaşlar. Burası da eksi k olmuş oldu. Fark ettiyseniz iki parabolün de tepe değerleri birbirine eşittir. Yani f eksi k eşittir g 2k'dır arkadaşlar. Bu eşitliği kullanarak gx fonksiyonunu tahmin edebilirim şimdi. Şimdi ben kökleri biliyorum. K cinsinden de olsa bütün kökleri biliyorum. Fx fonksiyonunun denklemini bir yazalım o zaman. Fx fonksiyonu eşittir. Fx fonksiyonunun baş katsayısını biliyorum zaten. Burada 4 olarak vermiş. 4 çarpı köklerim x eksi eksi 3k arkadaşlar. Yani artı 3k oldu. Çarpı x eksi k olmuş oldu. Gx fonksiyonu da yazalım. Gx fonksiyonunun baş katsayısını bilmiyorum işte. Ona m diyelim arkadaşlar. Kökleri biliyorum. K'ya 3k yani x eksi k çarpı x eksi 3k diyebilirim. Şimdi şu bulduğum eşitliği kullanayım. F fonksiyonda x gördüğüm yere eksi k yazarsam hemen burada getirip eksi k yerine yazıyorum. Burada da eksi k yerine yazıyorum arkadaşlar. 4 çarpı 2k çarpı eksi 2k elde etmiş olduk. Eşittir. Gx fonksiyonunda da x gördüğüm yere 2k yazarsam m çarpı 2k'dan k çıkarırsam k elde ederim. 2k'dan eksi 3k çıkarırsam eksi k elde etmiş olurum. Şuradaki eksiler birbirini götürsün. Hemen düzenlersem 16k kare eşittir m çarpı k kare oldu. K kareler birbirini götürünce m buradan ne gelmiş oldu? 16 gelmiş oldu. Yani gx fonksiyonumun baş katsayısı 16'ymış arkadaşlar. Şöyle başlayacak. 16x kare diye başlayıp Devam edecek. Şimdi 16x kare ile başlayan bir fonksiyon varsa şıklarda direkt doğru cevabım o olabilir diyeceğim arkadaşlar. Hemen bakıyorum, sadece E şıkkında var 16x kare ile başlayan. O zaman gx fonksiyonu y eşittir 16x kare eksi 64x artı 48 olabilir diyebilirim. Gerçekten güzel bir soruydu. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.